30 Haziran 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 808, geçen hafta aynı güne göre 210 azaldı. İnsidans değeri de ülke genelinde 5.2'ye düştü. Yoğun bakımdaki hasta sayısı da azalıyor, 600 bandına indi. Birkaç ay öncesine kadar bu 5000'lerdeydi ve hastaneler üstünde büyük baskı vardı. Bu baskı azaldı. Normal ameliyatlar yeniden başladı. Robert Koch Enstitüsü aşıya gösterilen ilgide bir azalma olmadığını açıkladı. Çok sayıda kişinin ikinci doz randevularına gitmediği belirtilmişti. Ancak bu oranın %2.3 olduğu bildirildi. Bazıları da tatilde yaptırırım diye düşünüyorlar. Türkiye'de yaptırılan BioNTech aşısı Almanya'da da kabul oluyor. Ancak bir doz orada bir doz burada yaptırma konusu tartışmalı. Bazı sağlık daireleri kabul ediyor, bazıları etmiyor. Örneğin benim yaşadığım Offenbach Sağlık Dairesi ile görüştüm. Onlar kabul etmiyor. Bunu aşı turizmi olarak görüyorlar. Her iki dozu aynı ülkede olmanız lazım diyorlar. Ancak kabul eden eyaletler, yerlerde var. Dün itibarıyla varyant bölgesi ilan edilen Portekiz'den gelenlere 14 gün karantina uygulanmaya başlandı. SPD'li Karl Lauterbach test yaptırmanın yeterli olduğunu ve 14 gün karantinanın gerekli olmadığını söyledi. Ayrıca aşıların Delta varyantına karşı da koruyucu olduğunu düşünüyor. Lauterbach futbol şampiyonasına seyirci alan UEFA'yı da eleştirdi. Londra'daki İngiltere-Almanya maçına 40 bin kişinin girmesine tepki gösterdi. Yüzlerce kişi kesinlikle enfekte oldu ve binlercesine de bulaştıracak. Bundan UEFA sorumlu dedi. Avrupa Sayıştayı havayolu şirketlerinin iptal edilen uçuşlarda nakit para iadesi kurallarını ihlal ettiğini açıkladı. Müşterileri kupon almaya zorladılar. Bunu tespit etti. Gerçi bunun için aylarca araştırmaya gerek yoktu. Bu yolu çünkü siyasetçiler açtı. Avrupa'da yönetmelik çıkarmadılar ancak buna göz yumdular. Türkiye'de paralar uçuş yasakları bittikten sonra ödenecek diye çıkardılar. O da zaten tam ödenmedi. Devletler şirketlerden yana tavır aldı. Vatandaşlardan yana durmadılar ve o dönemde zorluk yaşayan o şirketler, ki onların yaşadığı zorluk kirasını ödeyemeyen vatandaşın yaşadığı zorluk gibi değil. Çünkü bunlar milyar dolarlık şirketler. Şimdi fiyatları bindirdikçe bindiriyor. Geçmişin acısını çıkarıyorlar. Ne diyelim, gün olur devran döner. Dün Sağlık Bakanı Spahn öz eleştiri yapmıştı. Bugün de CDU Genel Başkanı ve NRW Başbakanı Armin Laschet önlemlerde hata yaptık, İnsanların yalnız başına ölmesine neden olundu dedi. Sorumlu kişiler olarak bununla yüzleşmek zorundayız deyip o da özür diledi. Trene biniyorsunuz, bilet almayı unutursanız veya yanlış yöne bilet alırsanız hemen ceza keserler. Ya ben unutmuşum, işte yanlış almışım, özür dilerim derseniz hayır derler. Zaten trenlerde koskocaman tabelalar asılıdır. Keine Entschuldigung yazar. Yanlış bilet alınca özür kabul etmeyen devlet özür üstüne özür diliyor. İnsanlar öldü, aileler dağıldı, hayatlar karardı. Kuru bir özürle geçiştirilecek kadar basit değil. Bugünden itibaren evden çalışma mecburiyeti de sona erdi. SPD, Yeşiller ve Sol Parti yeni yasa çağrısında bulundu. FDP ve AfD karşı çıktı. Çalışanlar hibrit modelden yana, yani bazen evde bazen ofiste çalışmak istiyorlar.
İşsiz sayısı Almanya'da 73 bin azaldı, 2,6 milyona indi. Bu ay 2 milyon 300 bin kişi de kısa çalışmadaydı. Yıllık enflasyon %2,5, Haziran ayında 2,3 olarak açıklandı. Destatis enerji fiyatlarının yılda 9,4 arttığını duyurdu. Enerji, benzin, gıda %30'lara kadar yükseldi. Kiralar, ev fiyatları, onları saymıyorum bile. Ne artmadı? Maaşlar. Yarından itibaren asgari ücrete 10 sent zam gelecek. 10 sent. Hiç yapmasaydınız daha iyi çünkü 10 sent zam yapmaya insan utanır. Doğu Almanya'daki emeklilere %0,72 zam var. Batı'dakilere o da yok. Batı'da niye yok? Yani Batı eyaletlerinde yaşayanlar artan fiyatlardan etkilenmediler mi? Bunu anlamak gerçekten çok zor. Neyse, yarın kalkar bir özür daha dilerler. Bu mesele de kapanır. Almanya'da yaklaşık 350 banka negatif faiz uyguluyor. Saklama ücreti deniyor buna. Yani bankada paranız var ve size faiz ödemedikleri gibi üstüne para alıyorlar. Saklama dedikleri de sadece bir rakam. Bankada öyle bir para yok gerçekte. Bilgisayar sisteminde rakamlar yer değiştiriyor. Herkes bankadaki parasını çekmeye kalkarsa piyasa çöker. Çünkü o rakamların bir karşılığı yok. Paranız varsa, mektup gelmediyse sorun yok. Saklama ücreti alanlar müşterilere mektup gönderiyor. Gerçi tek derdiniz bu olsun. Eğer paranız varsa ve banka negatif faiz alıyor diye üzülüyorsanız üzülmeyin. 41 milyon insan açlık tehlikesi altında. İçişleri Bakanı Seehofer, Würzburg saldırısına işaret ederek 24 yaşındaki bir kişi nasıl 6 sene evsizler yurdunda yaşar diye sordu. Augsburger Allgemeine'ye konuştu. O zaman uyguladığımız politikadan memnun olmam mümkün değil dedi. Hem iktidar hem muhalefet gerçekten CDU. Eleştirilecek bir şey varsa onu da biz eleştiririz. Siz zahmet etmeyin diyorlar. Eski Ankara Valisi Tandoğan siyasetle uğraşan gençlere size ne oluyor demişti. Ülkeye komünizm gerekirse onu da biz getiririz. Aynı hesap. Almanya Afganistan'dan askerlerini tamamen çekti. 2001'den bu yana 150 bin Alman askeri bölgede görev yapmıştı. NATO tamamen çekiliyor. Türkiye'nin hala kalma durumu var. Umarım bu gerçekleşmez çünkü savaş sadece vatan savunması söz konusuysa kabul edilebilir. Atatürk'ün dediği gibi milletin hayatı tehlikeye girmedikçe savaş bir cinayettir. Bir gurbetçi aile Sıla yoluna çıkarken ehliyetini yanına almayı unuttu. Bulgaristan'da bir kontrol yapıldı. Araçlarına el konuldu. Aile 3 gündür Bulgaristan'da bekliyor. Yola çıkarken ehliyetinizi almayı unutmayın. Memleketi Uşak'a 15 gün önce giden bir başka vatandaşımız 49 yaşında maalesef evinde ölü bulundu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Salgın döneminde her taraf maske çöpü doldu. Alman Fraunhofer Enstitüsü bu maskeleri eritti ve yeniden maske yapımında kullanılan yağ üretti. Ahmet Haşim Fransa seyahatnamesinde Almanya'da yerlerdeki yaprakları görüp bunlardan kim bilir ne yapıyorlar diye yazmıştı. Belki çelik, belki ipek, belki porselen kullanılmış maskeden de maske yağı yaptılar.
Avusturya'da 59 yeni vaka var. Hastalığı geçirip iyileşenlere tek doz tavsiye ediliyordu. Ancak bir grup doktor Delta nedeniyle iyileşenlere de 2 dozu önerdi. Türkiye'de de 3. dozlar başladı. Annem babam 2 doz Çin aşısı olmuştu. Onlara da 3. doz BioNTech için davetiye gelmiş. Bu arada son 2 senede 3000 doktorun Türkiye'yi terk ederek Almanya'ya yerleştiği açıklandı. Bunun sebeplerinin de sorgulanması lazım. Çok zor şartlar altında çalışıyor doktorlar. 160 bin doktor var Türkiye'de. Şartlarının iyileştirilmesi lazım. Sağlık emekçileri için ne yapsak az. Bu salgın döneminde bunu bir kere daha anladık. 1 Temmuz'da Avusturya'da kuaför güzellik merkezi ve masaj salonlarında maske mecburiyeti kalkacak. Toplu taşımada ve alışverişte devam edecek ancak FFP2 zorunlu olmayacak. Sağlık Bakanı Mückstein gevşemeleri savundu. Delta varyantını ciddiye alıyoruz ancak merak etmeyin, güvenli bir sonbahar olacak dedi. Hadi inşallah diyelim. Belçika'daki sayılar da düşüyor. Geçen haftaya göre %27 azalma var. Durum iyi ancak Delta varyantı yeni vakaların 1/4'ünü oluşturuyor. Önümüzdeki haftalarda artar endişesi var. Brüksel'de yarından itibaren 16 yaş ve üzerindeki herkes randevu alabilecek. Henüz aşı olmayanlara da Belçika hükümeti ikişer tane ücretsiz PCR testi hakkı veriyor. 160 bin kişi bu imkandan yararlanmak için başvuru yaptı. Hükümet test ücretlerine de tavan fiyat getirdi. PCR testleri artık en fazla 55 avrodan yapılacak. Brüksel'deki öğrenci bileti 50 avrodan 12'ye düşecek. Emekli maaşlarına da 4 yıl içinde %11 zam planlanıyor. En düşük maaşlara ek olarak %2 zam daha var. Almanya biraz örnek alsın Belçika'yı. Gerçi Almanya Avrupa Birliği'ne en çok net para veren ülke. Birilerinin bu faturaları ödemek için çalışması lazım. Hollanda'da 5 günde 3. kez salgın nedeniyle hiç ölüm yaşanmadı. Ölü sayısı 0. 12-17 yaş grubu aşı kampanyasına dahil edilecek. Bu hafta davetler gönderilecek. 12-15 yaş grubu için veli onayı gerekiyor. Hollanda 5 ülkeyi daha turuncudan sarı listeye aldı. Aralarında Belçika ve Yunanistan da var. Bu arada sahte test düzenleyip satan 2 kişi tutuklandı. Yetkililer bu testleri üretmenin, aracılık yapmanın ve satın almanın yasa dışı olduğunu açıkladı. Satın almak da suç. Bunu özellikle ifade ediyorlar. Hiç bulaşmamak lazım. İngiltere'de vaka sayıları 26 bini geçti. Bir önceki haftaya göre %70 artış var. Halkın %82'si ilk doz aşısını olmuştu. Buna rağmen sayılar maalesef artıyor. İsviçre'deki durumsa gayet iyi ve geçen haftaya göre %33 daha az vaka var. Sağlık Bakanı 3 ayrı senaryoya göre hazırlık yaptıklarını açıkladı. Bunlardan biri yeniden tam kapanmaya gidilmesi. Birçok uzman yeni bir dalgaya kesin gözüyle bakıyor. Bunun sebebi de Delta varyantının hızla yayılması. Bern'deki vakaların yarısını bu varyant oluşturuyor.
Fransa'da normalleşme planının 4. aşaması başladı. Restoranlar, sinemalar, havuzlar %100 kapasiteyle hizmet verecek. Güneybatı bölgesinde yeni vakaların %45'i Delta, orada bazı kısıtlamalar yürürlükte kalacak. Cumhurbaşkanı Macron sağlık sistemine 7 milyar avro ek yatırım yapacaklarını duyurdu. Senato'daki bu yeni istihbarat yasası da kabul edildi, onaylandı. Artık Fransa'da yargılanmamış olan ama şüpheli kabul edilen kişilere yönelik, yani şüpheli kabul etmek çok geniş bir kavram. Bunlara yönelik önlemler kalıcı olabilecek, ibadethaneler bağlantılı olduğu düşünülürse kapatılabilecek. Sol partiler bu tasarıya sert tepki gösterdi ancak çoğunluk sağcıların elindeydi. Avrupa Birliği dönem başkanlığını da şimdi Slovenya devralıyor. Oradaki başbakan popülist sağcı bir isim. Basın özgürlüğünden falan hiç haz etmiyor. Macaristan Başbakanı Orban'a çok yakın. Bakalım Avrupa Birliği'ni neler bekliyor. Fransa bisiklet turunu Van der Poel kazandı. En önemli bisiklet yarışı kazanan sarı mayo giyiyor. Sembolü o. Poel zaferini geçen sene kaybettiği dedesini aradı. Raymond Poulidor çok iyi bir bisikletçiydi. Ancak hiç sarı mayo giyememişti. 8 kere ilk üçte yer aldı. En fazla podyuma çıkan kişi ama birinci olamadı. Bu yüzden bir efsane haline geldi. Hep derler ya, tarih hep birincileri yazar, ikinciler unutulur diye. Bazen ikincileri yazar. Çünkü o yarışlarda kimin birinci olduğunu çoğu kimse hatırlamıyor. Zaten bir çiftçi çocuğuydu. Bisiklete tesadüfen başlamıştı. Bu yüzden bir efsaneye dönüştü. Olimpiyatlardaki araştırmalar üçüncülerin ikincilerden daha mutlu olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü üçüncü dereceye girdim diye sevinirken ikinci birinci olamadı diye üzülüyor. Son dönemde sistem bize bunu dayattı. Herkes birinci olmalı, herkes müdür olmalı, herkes lüks arabalara binmeli ve bahçeli villalarda oturmalı. Mümkünse herkes Kıvanç Tatlıtuğ'yla evlenmeli dedi ama öyle bir şey mümkün değil. Bence herkes mutlu olmalı. Mutluluk da biraz genetik ama büyük ölçüde kişiye bağlı bir şey. Yani mutlu olmak isterseniz oluyorsunuz. Çevresel şartlardan bağımsız. Lotoyu tutturanlarla çok büyük kazalar geçirenler üstünde araştırmalar yapıldı ve lotoyu tutturanların daha mutsuz oldukları ortaya çıktı. Yine araştırmalara göre bir şeye sahip olmak insanı mutlu etmiyor çünkü geçici. Bir şeyi yapmak mutlu ediyor. Bir kitap okumak, bir film seyretmek, sevdiğiniz insanlarla buluşmak, bunun gibi basit şeyler. Onun için illa birinci olup altın madalya almamıza gerek yok. Hayatımızdaki insanların da öyle olmasına gerek yok. Madalyası olsun olmasın, gümüş olsun, bronz olsun hiç önemli değil. Malı, mülkü, parası, pulu, makamı, mevkisi, altını, gümüşü olmasın. Sadece mümkünse altın gibi bir kalbi olsun yeter. Hoşçakalın.